HÜDA PAR Belediyeciliğinde işletmeler, atölye ve üretim merkezleri kurulacak. Hem ucuz ve kaliteli ürünler üretilecek hem de yeni istihdam alanları oluşturulacak. Organik tarım desteklenecek, ürünlerin aracısız şekilde pazarlara girmesi sağlanacak. Üretken belediyecilik bizimle olur. HÜDA PAR Belediyeciliğinde ayrımcılık olmayacak. Hiç kimse kendisini öteki görmeyecek. Belediyelere personel alınırken işin niteliğine göre liyakat, vasıfsız işçi alımındaysa muhtaçlık kriteri geçerli olacak. Belediye çalışanları asgari ücret değil, insani ücret alacak. Yönetimde adil belediyecilik bizimle olur. Bakım ihtiyacı olan hasta ve yaşlılara evde bakım hizmeti sunacağız. Tedavi merkezlerine ulaşım desteği sağlayacağız. Emekli ve engelli ihtiyaç sahiplerine maddi destek sağlayacağız. Şefkat belediyeciliği bizimle olur. Belediyecilik anlayışımızda rüşvet alan da veren de melundur. Belediye kaynakları ne ihale simsarlarına ne de çıkar gruplarına peşkeş çekilmeyecektir. Rüşvetin, hırsızlığın, yolsuzluğun olmadığı belediyecilik bizimle olur. Evlenecek gençlere evlilik yardımı yapılacak. HÜDA PAR Belediyeciliğinde evlilik fonu kurulacak, evlenecek çiftlere beyaz eşya ve çeyiz desteği sağlanacak. Aile dostu belediyecilik bizimle olur. Güvenli sokaklara hasret kaldık. Çocuklar parklarda oynayamaz oldu. Çocuk cıvıltılarının yerini başıboş köpek sürüleri aldı. Başıboş sokak köpekleri sorununa köklü çözüm bizimle olur. Kentsel dönüşüm risk haritası çıkarılacak. Riskli alanlar boşaltılacak. Güvenli ve konforlu evler inşa edilecek. Kusurlu ve ihmalkar davranan müteahhitlerin ruhsatları iptal edilecek. Afetlere karşı dayanıklı evler inşa edilirken riskli yerler yeşil alan olacak. Güvenli evler, dirençli şehirler bizimle olur. Bu sefer HÜDA PAR.